Lokman Hekim'den herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu da fındık. Fındığın faydaları ve zararları nelerdir? Fındık ülkemizde en çok sevilen ve tüketilen kuru yemişlerden biri. Oldukça iyi bir enerji kaynağı olan fındığın faydaları çok fazla bilinmiyor aslında. Huşgiller familyasından olan fındık mutlaka tüketilmesi gereken sağlık dolu bir besin. Türkiye e, en çok Trabzon, Giresun, Artvin, Rize gibi Karadeniz bölgelerinde yetiştiriciliği yapılmakta. Yüksek rakımlı bölgelerde üretilen fındık bin altı yüz metreye kadar yetiştirilebilir. Onlarca farklı çeşidi olan fındığın kalorisi ve besin değeri hakkındaki ayrıntıları sizler için derledik. Ee, işte taze fındığın faydaları ve kavrulmuş fındığın faydaları ile ilgili merak edilen bilgiler. Fındık besin değeri oldukça e, kaliteli vitamin ve mineralleri içermekte. Kansızlığa karşı bağışıklık güçlendirici, kemikleri kuvvetlendirici, nöral hasarı önleyen ve sinir sistemi sağlığını koruyan fındığı düzenli olarak tüketmeniz bu faydaları görmeniz açısından da gerekli. Huş ağacı ailesinden e, geliyor demiştik fındık. Sert kabuk içerisindeki bir çeşit kuru yemiştir. Taze veya kavrulmuş olarak tüketilmesinin yanında fındığın yağı da mutfaklarda sıklıkla kullanılan bir yağdır. Aynı zamanda fındık yağının alternatif tıpta ve aromaterapide de kullanıldığını bildirmekte fayda var. Peki fındığın faydaları neler? E, uzmanlar tarafından her gün bir avuç tüketilmesi tavsiye edilen fındığın vücudumuz için sayısız faydaları var. Fındık çok bilinmese de zayıflatıcı bir etkiye sahip. Obezite çağımızda çok yaygın bir sağlık sorunu. Fındık yağlı bir kuru yemiş olduğu için diyetlerde tok tutucu özelliği de kullanılmakta ve yağ yakıcı bir etkiye sahip. Fındığın içerisinde kalp sağlığına fayda sağlayan pek çok vitamin bulunmakta. İyi bir lif kaynağı olduğu için kötü kolesterolü düşürür. Tam bir kalp dostu ve kalp ritmini ayarlamaya yardımcı bir besin. Devamında fındık beyin sağlığınızı da korur. E, hücrelerin yenilenmesine yardımcı olan bir fonksiyonu vardır. İçerisinde E, K vitaminleri beyin sağlığımızı olumlu yönde etkiler. Hafızayı güçlendirerek Alzheimer hastalığına karşı koruyucu bir etki sağlar.
Fındık antioksidan açısından oldukça zengin. Fındığın içerisindeki antioksidanlar sayesinde meme, akciğer, prostat gibi kanser hastalıklarının riskini azaltır. Tiamin ve selenyum açısından zengin olan fındık kanser belirtileri ile savaşır. Fındığın sağladığı faydalardan biri de demir içerdiği için kansızlığa iyi gelmesi, demir eksikliğine bağlı anemilerde beslenme ile kan düzeyini düzenlemek mümkün. Fındığın içerisinde kırmızı kan trombositi miktarını arttırmak amacıyla hemoglobin düzeyini arttıran demir fazlasıyla bulunmakta. Özet olarak bol demir var ve yememiz lazım. Fındık eklem ve kemik ağrılarına karşı oldukça etkili bir yemiş. Özellikle yaşlandıkça görülmeye başlayan kemik hastalıklarına karşı koruyucu bir etkisi var. İçerisindeki manganez sayesinde daha güçlü kemiklerin olmasını sağlar ve osteoporoz gibi hastalık risklerini azaltmaya da yardımcı olur. Fındığın tüm bilinen faydalarının yanında cildi güzelleştirici etkisi de vardır. E ve C vitamini açısından zengin olan fındık cilt sağlığınızı da destekler. Cildiniz için faydalı yağ asitleri içerir ve daha parlak, sağlıklı bir cilt sağlar. Hamilelikte fındığın faydaları çoktur. Hem kendileri hem bebekleri için hamilelere fındık tüketilmesi önerilir. Özellikle hamilelikte sık görülen kabızlık şikayetleri için kullanılır. Aynı zamanda içerisindeki kalsiyum ve magnezyum sayesinde hamilelikte görülen bel ve kas ağrılarını önler. Bunun için özellikle çiğ fındık tüketilmesi tavsiye edilir. Fındığın iyi bir enerji kaynağı olması da cabası bedensel ve zihinsel olan yorgunlukları önler. Peki bu kadar faydasını sağdı, sağ, saydığımız fındığın acaba zararları var mı? Bir de ona göz atalım. Fındık yağ ve besin değeri olarak çok zengin bir kuru yemiş olduğu için her gün bir avuçtan fazla tüketilmesi kilo alımına sebep olabilir. Buna dikkat ederiz. Ee, aynı şekilde kilo sorunu olmasa da yüksek tansiyon hastalarının günde bir avuç miktarı geçmemesi tavsiye edilir. Aşırı tüketildiğinde ishal ve mide bulantısı gibi sorunlar görülebilir. Tükettiğiniz miktara dikkat ettiğiniz sürece fındığın faydalarından, yararlarından istifade edebilirsiniz diyerek videomuzu burada sonlandıralım. Bir başka konu ve videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.